Bir kardeşim var. Yalnız haklı hep sende. Oyalayalım, sohbet edelim diyoruz. Hiçbir şey fayda etmiyor. Laf sürekli dönüp dolaşıp sana geliyor. Çok yakınsınız onunla değil mi?
Çok. Canım o benim bir tanem. Onu o kadar çok özledim ki.
Elif, üzül diye anlatmıyorum bunları. Tam tersi, sevin diye. Nazlı güvende, merak etme.
Biliyorum tabii, bilmez miyim ama ya ne olur kusuruma bakmayın Kerem Bey. Benim sinirlerim bozuk bu ara, başka bir şey yok.
Ağlama artık, dayanamıyorum Elif. Yüzündeki hüznü silmek istiyorum artık ben. Ne olur dertleş benimle, anlat her şeyi. Senin için her şeyi yapmaya hazırım ben.
Elif!
Maksut!
Sen misin lan o? Ha? Elif! Karnındaki babası mı? Ha?
Elif, ne diyor bu herif?
Uzak dur lan Elif'ten! Uzak dur! Söylesene Elif! Bu karnındaki babası.
Maksut!
Geri!
O değil.
Yalan söylüyorsun değil mi? Ha? Bu korumak için yalan söylüyorsun öyle değil mi?
Yalan söylemiyorum, o değil.
Ya kim o zaman ha? Söyle bana kim o zaman? Kim dokundu benim Elif'ime?
Bak bunu aramızda halledeceğiz. Tamam mı? Bırak gitsinler.
Ya bana ne yapacağımı söyleme Kahraman Bey. Bana ne yapacağımı söyleme.
Tamam. Tamam. Eğer o silahı indirmezsen ağzından tek bir kelime alamazsın.
E o zaman. Ağzından tek kelime alamadan gebertirim seni de.
Maksut dur!
Elif, Elif uzak dur.
Onlar değil.
Elif, yalan söylüyorsun. Sen de bana yalan söylüyorsun Elif.
Yalan değil. Allah kahretsin seni, yalan değil. Onlar sadece bana yardım ediyor, hepsi bu.
Ya kim yaptı o zaman bunu sana? Söyle bana ha. Memleketten mi? Ya kim söyle? Söyle ki gideyim geberteyim onu da. Ya söyle bana adını söyle. Söyle ki gideyim. Öcünü alayım ondan seni. Madem o senin başlamadan hayatını bitirdi, ben de onun hayatını bitireyim Elif. Söyle ne olur söyle.
Polisi aradım, geliyorlar.
Geç lan geç. Geç. Elif. Geri bas. Geç. Elif. Geç böyle Kahraman Bey.
Tamam, sakin ol.
Geç. Ya geç.
Tamam!
Geri.
Bir delilik yapma, tamam.
Yürü. Hareket etme. Bas geri.
Tamam, sakin ol, sakin ol.
Elif. Elif. Hareket etmeyin. Elif. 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 Hareket etmeyin. Elif. Elif. Alo dayıoğlu.
Maksut, dayıoğlu, ne yaptın oğlum? Öğrenebildin mi? Kız kimden hamileymiş?
Ya oğlum bırak şimdi soru sormayı. Polis geldi kaçtım.
Ne? Ne oldu Maksut? Ne polisi?
Ya oğlum bıraksana soru sormayı. Sen benim eşyaları hazırla. Diyeceğim adrese getirirsin, tamam mı? Anladın? Benim birkaç gün buralardan uzaklaşmam lazım. Saklanmam lazım.
E gel oğlum işte. Burada saklanırsın. Ev ne güne duruyor?
Lan oğlum mal mısın? Polisin ilk bakacağı yer orası. Sen şimdi bırak bunları, beni dinle. Benim odadaki siyah çantanın içinde bir miktar param var. Onu da al yanına gelirken.
Tamam Maksut. Ya peki çocuk kimdenmiş?
Hatay'da bir şerefsiz hamile bırakmış Elif'imi.
Kim olduğunu öğrenemedim. Ama bir öğrenirsem, bir öğrenirsem Allah'ıma kitabıma yaşatmam onu. Tamam haydi.
İyi misin? İyiyim, merak etme. Ben yine de bir su getireyim sana.
Ağrın var mı?
Yok. Müsaadenizle ben bir yüzümü yıkayayım.
Dayı, özür dilerim.
Neden?
Anlamalıydım Elif'in bu yüzden memleketten geldiğini. Neden söylemedin bana? Böyle bir sebebin olmasaydı bana karşı çıkmazdın. Nasıl anlamadım ya?
Nereden bileceksin oğlum? Bilemezsin.
O kadar şey söyledim sana. Affedebilecek misin beni?
Affedecek bir şey yok ortada. Boş ver.
Var dayı, var. Var. Aşk bu kadar kör etmemeli insanın gözünü. Hayatım boyunca sana güvendim ben. Sen hayır dediğinde ben susmalıydım.
Neyse tamam, bu konuyu kapatalım. Konuşmayalım artık. Elif'in hamile olduğunu kimse bilmiyor. Tamam mı? Onu rencide etmemek lazım. O yüzden aramızda kalsın. Tamam mı? Kimse bilmeyecek.
Biliyorum dayı, biliyorum. Neyse ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun oğlum? Dışarısı tehlikeli. Dur bekle, beraber çıkarız.
Biraz yalnız kalmam lazım.
Tamam. Direkt eve git. Tamam mı? Hadi.